Begüm Öner, annesi ve babasının iş sebebiyle Batı Almanya'ya gittiği dönemde doğmuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılında iki buçuk yaşındayken Türkiye'ye döndü. İstanbul'da on yaşında bir ajansa yazıldı ve şöhret olmaya başladı. Reklam filmleri ve dizilerde oynadı. İlk kez on bir yaşında bir çikolata reklamında oynadı. Televizyon ve dizi oyunculuğu kursuna gitti. İstanbul Ticaret Üniversitesi İstatistik Bölümünden mezun oldu. iki bin on iki iki bin yirmi iki yılları arasında T R T bir'de yayımlanan seksenler dizisinde Pastacı Sami Bey'in kızı Elvan karakterini canlandırdı. iki bin on beş yılında rol arkadaşı Ceyhun Fersoy ile evlenmiştir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.